kat içerisinde yaptar eken katımız. Niko, bazı şeylerin açıklaması yoktur. Zaten o da bu tarafta mı? Tamam Orada 3 kişi oluyor şu anda? Karlı alırız oluruz bizim orada. <laughs> <abi. gülüyor> alıp şaplaklarız bu. Sana bir şey diyeyim mi? Bebekse. Abi, ben Demekse ben buraya <laughs> <laughs> Öldüm be şimdi bu laf mu? <laughs> oğlum, hadi. <gülüyor> Adam... <gülüyor> ne emoji bastır oğlum. <laughs> Keyifli bir etkinliğimiz olacak bu maçın arasında. Diyelim taraftar çıldırdı. <laughs> Bunu dostlar araya sıkıştırıyorum. Şu anda etkinlik bitti. Biz ilk günün akşamındayız. Ben bilerek buraya indim ki size örnekle göstereyim diye. Çünkü bundan dolayı çok sıkıntı yaşadık. Başlamadan şunu söylemek istiyorum. Takımın, kulübün ilk offline olmasına rağmen bence mükemmeldi. Gelen herkesin eline emeğine sağlık diyorum dostlar. İyi ki buradaydınız. Hemen bilgilendirmek isteyeceğim. Çünkü bugün çok büyük bir sıkıntı yaşadık ve benim mentalimi çok kaydırdı bu durum. Mesela bizim taraftarlar arkadaşlar bak. İşte 10 kişi buradaydı. 5 kişi buradaydı. 7 kişi şuradaydı. 6 kişi şuradaydı. Her neyse biz de dedik ki, bu Burada toplayalım. Zaten yayın sistemi burada. Ya, burası da mavi alan oluyormuş zaten? Bakın duvarda B yazıyor. Burada ve şurada bak. En mantıklısı değil mi? Böyle Çapraz yapmak bulut mantığı. Arkadaşlar bakın şöyle. Burası yeşil alanın C'si. Burası da mavi alanın B'si. Biz bunu düşündük dostlar ve herkesi topladık. Ardından buradaki güvenlik görevlileriyle organizasyon sistemi ayrı olduğundan dolayı güven <laughs> Gü güven <gülüyor> <gülüyor> bir şey değil mi? Şurada. 40 dakika sohbet ettim. Bir şey söyleyeceğim. O edite gerek yok zaten öyle geliyorsun şu anda. 40 dakika şurada konuştum, kayda girdim, geldin. Konuştuğum anda gelmedin, kayda girdiğim anda geldin. Bir de beni çekmiyor, geri zekalı çekseydin yani. Yok çektim, yani. çektim yolda çektim. mi? Ş şimdi döndürdüm. Arkadaşlar ne saçmalıyor bilmiyorum, ne saçmalıyorsun? Ben alayım. Ya sabah yakışadığımız sıkıntıları anlatıyorum abi. Ee, ağlıyor, ağlamasına hiç gerek yok. arkadaşın gözüne bir şeyler oldu, onu da ben yapmadım. Benimle hiçbir alakası yok. Var mı? Yok. Kim Yürü. yaptı bunu? Mameme. Bu ülkenin var ya problemi büyük problem. Mameme bir deterjan markasıdır. Adam yüzüme yanlışlıkla uçan tekme attı onu <laughs> da yakında göreceksiniz kaydı. Al be o ka kamerayı gördün mü? Burada... Merhaba arkadaşlar <laughs> ben bulduklarım. <laughs> Merhaba arkadaşlar ben bulduk karakuş. <gülüyor> <gülüyor> <bugün siz> de... <gülüyor> <gülüyor> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Aynen simülatör oynuyorum. simülatör oynuyorum. ses böyle olacak. Evet. O... Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ulan şurada yarım saat organizasyoncularla dostlar sohbet ettim. Kimse gelmedi. Çekime girdiğim anda orada nasıl oldu bilmiyorum. Şu anda dostlar ilk günün gecesindeyiz biz. Ben geldim buraya bilerek şu anda. Ne diyordum? Bakın arkadaşlar. Karayespor. Benim yayın sistemi. Arka. Zaten burası şey. Bir de şu, şunu, bu, bu bölümünü düşünün. Burada toplanacağız. Bunun özel izinli. Ben gittim. Yayın esnasında uğraşarak aldım. Problem yok. Bu konudan dolayı dostlar burada mağdur olan, bir iki saatlik mağdur olan tüm taraftarlarımıza diyeyim buradan. Özür diliyorum dostlar. Gayet gayet tatlıydı. Takımı zaten ilk offline abi. Ona rağmen bence muhteşemdi. Her neyse dostlar bu videoyu böyle bilerek erkenden attık. Bugün tekrardan bekliyorum hepinizi ama burası toplanmalı Bunu bildirmiş olayım. Sizleri seviyorum. İyi seyirler devam. Bu arada muhtemelen bu videoda like istemedik dostlar biz. O yüzden kesinlikle bir yer like atmayı unutmayın. Canımsınız. Devam. Ben gelemem ben kameramanım. Siz gidin. Oo! <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bunu Yakın çek. Bunu çek. Çek. Çek bebek sitenimi çek. Çek çek bebek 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 Bu bura. Be... Arkadaşlar heyecanlar sokları bütün işleri hallettik ve şu anda Cuma gecesi saat 4:43 otele gideceğiz. Ve Cuma, Cumartesi, Pazar orada alacağız. Bu da şöyle bir vlog. Şimdiden başlayacak, yarın sabah devam edecek, alanda devam edecek ve ilk günü komple izleyeceğiniz bir vlog olacak. İkinci gün yayınlandı bildiğiniz gibi, Cumartesi günü yayınlandı ve... ...siz Cuma gününü komple göreceksiniz. Neden? Çünkü... ...gelemeyen çok fazla dostlarımızın olduğunu biliyoruz. Siz de bizimle beraber oradaymışsınız gibi olacak. Çünkü biz her şeyi çekeceğiz. Öncelikle ben çekmesem, ekip takipçilerim, kalabalığınız, herkes... Yani her şey çekilecek. Öyle söyleyeyim. Şu anda evden daha yeni çıkıyoruz. Stoklar bitti. Araç çağırdık. Araç gelip bizi alacak. Kendi arabamla. Niye gitmiyoruz? Çünkü plaka etiket ve herkes orada pahalı. Evet. Mobile izleyicisi olduğu için belki zarar vermek istemiyor. Şöyle bir cizli çek. çek bir cizli çek. çek. abi. Şey PMSR final altı rahatsız. Bir daha bir şöyle çek. <laughs> ya oğlum. Oğlum 500 poz vermedin. Şuradan çek kaç yaşında yaptı hareketleri abi. Ligo bazı şeylerin açıklaması yoktur ha. Şampiyonuz baba. Şu anda olsa hiçbir şey bilmiyoruz. Takım nasıl gidecek vesaire. Muhtemelen sabah erkenden takımın yanına da gideriz. Ne derler ona? Onlara böyle kollukları falan giydirmek <laughs> istiyorum. Çünkü nasıl duracak üzerlerinde diye. Giydirmek mi istiyorsun? <laughs> Evet. <laughs> Finallerle ilgili düşüncelerini merak ediyorum. Android telefondan oynayacaklar Infinix'ten. İlk offline tecrübemiz. Takımı kurduk. 6 ay oldu. Bir anda konu finallere geldi. Nasıl oldu bilmiyoruz. İnanılmaz heyecanlıyım. Çaktırmıyorum. Nasıl uyuyacağımı bile bilmiyorum. Ama bu videoda şöyle düşünün ki siz full bizle beraber gezmişsiniz gibi hissedeceksiniz. O yüzden like'larınız çok önemli. Kesinlikle bu videoya birer like atmayı unutmayın dostlar. Biz şimdi zaten otele gideceğiz. Oradaki oraları böyle bir çekeriz. Aynı zamanda uyanır uyanmaz da o bölgeyi alanı daha hani kim kimse gelmeden çekeriz zaten. Adam da bunu söylüyor. Ben yine nereye gidiyorum acaba? Otomatik. <laughs> <laughs> Dağ <başına. gülüyor> Araca bindik, indiğimizde devam edelim. Araca bindik, sizleri seviyorum, devam. Çok iyi duruyorlar. Evet, <laughs> aşırı iyi duruyor. Bayağı iyi duruyor. Arkadaşlar <laughs> bakın, gelene kadar sabah oldu. Logoya bak. Oğlum, yani şu anda ilk defa, bak bunun nasıl bir şeyi var biliyor musun? İlk defa böyle bir ortamda bizim logomuz var. Şu anda bu da bir ilk. Evet. Harbiden. Şimdi otel nerede? Burası etkinlik alanı, orası belli. Evet, burası direkt komplek İstanbul abi zaten. Evet, arkadaşlar bak burada bir yerde şu merdiven üstü falan bizim şey olacak, stand olacak. Yarın insanlar gelmeden standa bir geçeriz. Hani orayı bir gösteririz bu videoda zaten. Şimdi otel de buranın dibinde. Burada bir otel olacak. Burası değil mi abi önümüz? Bura Oğlum olabilir. çok heyecanlıyım <laughs> ya. Bastı mı heyecan? Evet, vallahi çok heyecanlıyım. <laughs> bir şey SCC. Abi otel bu tarafta mı? Eyvallah. Adam şöyle bir. <gülüyor> <gülüyor> Geniş alıyor. Adam şey palsoyu da vardı. <laughs> çok güzel anlatım değil mi ama? <laughs> Niçin bu saate kaldık? Niçin? Stok videoları halletmek için. <laughs> Gece 3'te kasa geldi arkadaşlar. Bir de Kuzucuk Bey'in hesabının ismini almış. Zaten dün gördüm. bir şey diyeceğim. Falto <laughs> çok doğru gördüm. Abi adam... Tam Kıbrıslı. vermiş. Adam tam verdi. Şöyle. <laughs> tam burayı vermiş. <laughs> abi. Çok sıkı çalıştık ve <laughs> buradayız. <laughs> Vallahi finallere <gülüyor> <gittim>. <gülüyor> Çok sıkı çalıştık ve buradayız ya. Sizlerin bir yorumu vardı kulübü kurduğumuzda şey, ilk videonun yorumlarında. Neydi? Biz yaptık, biz yapacağız. Ya gördün mü? O yaptığımız kısımdayız. 6 ay bir süreçte finallerdeyiz abi. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Burası otelin girişi arkadaşlar. Şimdi otel kartlarımızı aldık dostlar. Herkes odasına dağılacak. İnşallah 10'a kadar falan uyuyacağız. Onda uyanacağız. Beyler burada 7'de de inenler güle güle. Görüşürüz abi. Bizimki 3 müydü ya? 3'tü galiba. Tamam. gerekiyor çıkıyor çıkması için. Gördün mü? Şey, o ne oluyor? O kata mı giriyor? Şöyle yabancı birisi girmesin diye, senin katına hmm. gelemesin diye. Eğer o kattan odan varsa ona göre o, orası tuş çalışıyor yoksa çalışmıyor. Ya buraya kimse gelemiyor şu an. Tabii gelemiyor. Sen ilk defa otelde kalacağız lan bu. Evet. -"Değil mi?" -"Ben hayatımda ilk defa kazıyorum. Ha, -"Sen hayatımda ilk defa kazıdın." <laughs> <abi>. -"Ben normalde <laughs> <önemli gülüyor> otellerde, bir yurt dışında kalıyordum ya." -"Şu an ülkemizde, bir de Bağcılar'da kazındım." <laughs> sen direkt yurdun nasıl?" -"Seninle baş başa kalacağımız..." <laughs> -"Baş başa mı?" -"Mükemmel oda burasıymış kral." <laughs> -"Elektriği yok <vardı>. galiba." <laughs> -"Elektrik için bak şöyle yapıyorsun, örtüyom ha." -"Bunu koyduğun anda, hop!" Gördüğünüz bu bilgiler gibi. çok önemli bu arada. Tabii. Bu bilgiler önemli. Arkadaşlar ortamda satacağınız bilgiler. Otelde kalmayan arkadaşınızı satabilirsiniz. Oo, odamız sahip kıyak olmuş. Oo. Kıyakmış. Odamız kıyak olmuş. 3 kişilik oluyor böyle. Hayır var bir tane. Bir kişi daha alabiliriz biz yanımıza. Orada 3 kişilik oluyor şu an burada. Ya karlı alırız bizim odayı. Karlı alıp şaplaklarız bunu. <burada. gülüyor> Güzelmiş ama harbiden. Belki de çok şaşıracağın bir bilgi vereyim mi? Evet. Dünyanın hiçbir yerindeki, hiçbir otelde sigara içmek serbest değil. Hepsi değil yasak. Mı? Odanda da içemez. Güzel. Ama <laughs> sen kullanıyorsun. <laughs> Kullanıyorum. Ama ben sana taktikleri öğreteceğim. Var mı taktik ama? Var. Allah razı olsun. <laughs> Arkadaşlar içiyorum maalesef, yapacak bir şey yok. <laughs> odamı ve hemen bu oda bir döndürelim sonra dinlenmeye geçelim. Bu ne <laughs> mesela? Burada niye böyle bir şey var? Bu abi terlik galiba. Bilmiyorum. Şu an ne hissettiğimi sana söyleyeyim mi? Neyi? Her otel odasında bir bavul, çanta, kamerayı bir yandan tutup gösterme telaşı. <laughs> bir de seninle olmanı rahatlığı. <laughs> ya, işte. Bundan sonra yurt dışlarında istemem lazım abi sen. Ben hiç al Marka edemem lazım ki bir arkadaşım daha gelsin. Böyle gelir mi? Abi çok gerçekten çok zor oluyor biliyor musun? Abi zor olur tabii, bavul şey kamera önden kendini İnanılmaz çektim. inanılmaz. Burada sularımız var kahvelerimiz var. Senle kahve keyfi yaparız bu Oo. Kahveler <laughs> tamam güzel. Her neyse burada bir boy ayrımız var. Tipler kayık arkadaşlar. Kendimize de hiç özenmedik üstümüze başımıza. Direkt yatmaya geldik. Hatta direkt tişörtle geldim yani. Oo, kral. Sana bir şey diyeyim mi Buz? Bebekse. Abi ben, Bebekse. ben buraya... <gülüyor> ben... <gülüyor> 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 Yaparım ya. Bir <laughs> diyeceğim çok <laughs> tişört. Peki Samimi nasıl? ortam. <laughs> He. Ulan oğlum ben neyi çektim? Tamam buradan kapanma. Gir abi sen de <laughs> şöyle. Bir <laughs> kuru duş partisi. Duş güzel görünüyor işte. Şeyler falan, nosyonlar olsun. <laughs> güzel burada eller böyle. Burada niye peki? Bak otellerde şunu anlamıyor. Şurada niye bardak var? Ha bak Kübra'nın vardır vardır dedi. Ben Aa. ona onu ısrarla dedim. Fön makinem var bak. Yapar ama ya. Mah yapar. Bunlar yapmıyor işte. Yapar abi yapar. Bunlar saç şey yapmıyor. Bu saç yapmayın. Aynı, aynı. <laughs> Arkadaşlar bu arada ilk defa bu videoda bir sır vereyim mi size? Ver abi. Bunu söylemeyecektim. Birkaç gündür şuram fark ettiyseniz mor. Diyeceksiniz ki abi dayak mı yedin ya da vural dayak mı yedin? <laughs> evet. Hem de kimden? Kimden? Mami emenden. <laughs> Ama tabii arkadaşlar yanlışlık olan bir şey. Özel bir çekim yaptık. Birkaç güne zaten yayınlandı. Muhtemelen Pazartesi veya salı yayınlanabilir. Orada çekim esnasında yanlışlıkla yüzüme tekme attı. Bunun nasıl yanlışlıkla yaşanabildiğini şu anda ben açıklayamam. İzlemeniz lazım. Yüzüme direkt tekme attı öyle söyleyeyim. Ve biz bir saat buz tuttuk orada. Her neyse bu arada çok severim kendisi. Tamamen yanlışlık oldu ve... Adam şöyle söyleyeyim belki 10 kere falan özür diledi. Sonra görüntülü falan aradı nasıl oldu diye Evet çok aynı şey böyle. Çok iyi adammış. Bir de ben şey diyordu. De. Muhtemelen eve gidince eşin şey sürecek, krem sürecek. Krem sürerken de bunu yapalım ne <laughs> <laughs> diye söyleyecek. Ben başlamıyorum lütfen söylemesin özür diliyorum ona da söylersin. Tamam onu mu düşündün? <laughs> evet Buradan da selam olsun. Bir yanlışlık oldu dostlar. Burası böyleydi bak böyleydi. Ama sağlam buz tuttuk ya bayağı indi ama bu iz kaldı tabii. Makyajda... Yapmadığın için tercih et. Hani normalde kapatılır mesela. Kapatıcı ya da Rahat kapatılır. Aynen öyle kaldı. Ama çok sıkıntı değil abi şu an. Yine. Aynen bunu da söylemiş olayım. Birkaç gündür izi var burada söylemedim. Soranlar olmuş yorumlarda göreyim. Bugün Gö göreyim. Göreyim. <laughs> Herkes şey, biz artık uyuyalım. Zaten 4 saat falan uyuyacağız. Sizleri seviyorum dostlar. Sabah görüşmek üzere. Bay bay. Hayırlı. Ne istiyorsun kardeşim ya? Ben ne yazdım? Ne istiyorsun diyorum ya? Arkadaşlar zaten buçukta uyuyabildik bulutla. Saat de 10. Yemin ederim ki hiç uyku alamadım. Nasıl geçecek bu uyu? mi de kayıp? yok Valla kayıp. Bravo. Ben Şimdi şöyle arkadaşlar. Aşağıdan yazdılar yetkililerden. İşte Vural Bey siz yayın sisteminizi denemediniz. Diğer yayıncılar denemedi. Orada yayın sistemimiz var ya. Hani onu deneyin. Hani başınıza bir iş gelmesin. Hani sisteminizi kurun deneyin. Bu şimdi gideceğiz. Bizimkiler de seslerler de şey. Bizim alandaki o ıı, ne derler ona? Ürünlerin satılacağı yer var ya bizim. Stand stand. stand. Oraya ürünleri taşıyorlar bizimkilerde. Her yani neyse. Biz de bu loyayın tarafına kaçacağız. Hadi iniyoruz hadi. Son gelen kapıyı kapatsın. Hemen asansör servisi. Sığarız bence ya. Sığmaz. Ya sormayız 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 asansör sığmayız <laughs> bence. Oğlum burada zaten aynı yok ki. Nasıl asansör servisi? <laughs> burada var burada. Gelin bakayım. Sığmayız abi. Sığmıyorum. <laughs> İlla sokacan yani değil mi ağzınıza? Ne <laughs> <laughs> size? Insana. Baba burada baba Babayı çek babayı <laughs> Bu abi biri mi? Sağdaki abi Nasıl? <laughs> Ooo çok iyi olmuş bu arada Aaa Hepin poşetlerimizde de Evet buyurun efendim evet. ne istersiniz? Hadi şundan alabilir miyim ya? <laughs> yani. Buyurun gel gel. Karadeniz Spor korunmaları bize yalvarır. Poşetlere bak. Nasıl işler? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kardeşim çeviriyorum bir kere. Çeviriyorum. Çevir bakayım. Hile var mı tepki? Ya. Ya biz Stalin oynayız o 500 TL gelmişti ya. 50 TL mi bu? 50 TL. Ya e oğlum karda... 50 <laughs> <laughs> Hemen verelim. Hemen verelim. Ne kadar Şimdi arkadaşlar bakın, buraya geldiniz de bu şarkı çevirebilirsiniz ve buradan ödüller kazanabilirsiniz. Burada imzalı forma da olacak, ben onu tam şu an imzalayacağım. Kazanırken şimdi sayılır olsun, tam şu an imzalayacağım. <laughs> ne yapıyorsun şu an? İmza atıyorum kardeşim. <laughs> Çalmayın lan. Yo, nasıl, nasıl ya? Çalmayın nasıl <laughs> oğlum. ya. yedim ya, stat bizim değil mi? <laughs> Yüzü kaldırıp götürüyor lan. <laughs> seri seri imza atıyor. <laughs> Abi imzalı formu alabilir miyim? <gülüyor> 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 Bir oluyor? bütün zaten Hepsine mi? Hepsine ne Hepsine mi? Hepsine Hepsine mi? Hepsine mi? Hepsine mi? Hepsine mi? Hepsine Hepsine mi? Oldu kadar. Tamam devam Sezer. Atma iste. <gülüyor> <gülüyor> Şuraya, sana buraya verelim. Hadi. Ben adamlara pazarlayalım. <gülüyor> <gülüyor> tamam devam. <laughs> Mini çizdi ya. Tamam. Sen de. o kadar ayalı, devam et. Ben de <laughs> Eser at bakayım moji nasıl? Adam <laughs> Niye emoji bastır oğlum? Yazılmıyor ki abla ya. Ne oluyor? <laughs> Kendim yeni transfer göstereceğim. <laughs> Formayla o tişörtlerden giyseler daha rahat de, evet, ederler de. Şey. Selin onu sorduk mu? Tişörtten herkesin bana giyme zorunda var. Formayla giyme zorunda mıymış? Abi bir takımı temsil eden Sakımla bir şey giyilebiliyor. Bilek vesaire giyilebiliyor. Oplaynlarda falan giyiyorduk ya. Bence size direkt tişört şekli yapalım. Tişört rahat bir daha. Tişört çok rahat. Şurada bir dakika işte kimse yok zaten şu an. Ya çıkışta falan kullanırız. Bocası bu olmalı değiştiririz. Tişörtle takılırız. Daha rahat ederler şimdi. Baksana. Yok sonra ilk maçtan sonra. Yapışmasın diye buraya gidelim. Never stop, forget it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. It. Yo, No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I gotta poke a face, but honestly, I'm not one to bluff I flip a switch, never miss, man. I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have to always stay up don't let them see you bitch always have a plan to stay tough This like the of you ain't easy it was built to be rough but that's what makes a personality is tragedy bruh so keep your head on your shoulders now we ain't out here moving rocks we out here moving boulders now we ain't getting postured out we out of the time you kişisel imzasını the ya. Evet. <laughs> Ben ne bekliyorum? Kırmızı imza mı var senin? Bizim evet. bu şeyi Pardon, kimlik arttırın. kartı alıyorsun. İsmini ya? yazman daha iyi aslında. Ne imzası atacağız? Nefis oldukları böyle yapmadım. Normal imza atacaksın formaya. Artık geçti. Işte. Ha? Kullanmazlar değil mi yani? <laughs> şirket açacağız. <laughs> şirket, mirket, mirket Nasıl hissediyorsun abi? Çok heyecanlıyım yemin ediyorum. Vallahi çok heyecanlıyım. Yayın açacaksın burada bir anda. Şimdi ise her şeyi saracak bir yükseliş. Kara!

God up, I try to play but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Full of mud, pushing the train. I never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange

savaş çok zor bir savaştı. Oradan da başarılı şekilde çıkınca galibiyeti yürüdüler. Bu arada değerli izleyenlerimize de bir mesajım olacak. Bu maçın arasında sizler için özel hediyelerimiz olacak. Maç arasında alanda olmanızı rica ediyorum. Keyifli bir etkinliğimiz olacak bu maçın arasında. Diyelim taraftar çıldırdı. <laughs>